Karın duvarı fıtıkları, karındaki bir açıklıktan bağırsakların veya yağ dokusunun dışarıya doğru yer değiştirmesine verdiğimiz isimdir. Normalde karın duvarında bir açıklık bulunmamaktadır. Fakat farklı sebeplerden dolayı burada bir açıklık oluşabilir. Bu sebep genelde karın duvarı gelişim aşamasında orada oluşan zayıf noktanın daha sonraki yaşlarda karın içi basıncı artışına bağlı olarak açıklığa dönüşmesidir. Halk arasında bunlara karın fıtıkları ve kasık fıtıkları dense de biz tıpta bunları anatomik pozisyonlarına göre ayırırız. Umbilikal dediğimiz göbek deliği ve çevresindeki fıtıklardır. Epigastrik göbek çevresi üstündeki fıtıklara genelde deriz. İnsizyonel dediğimiz ameliyata bağlı, daha önce geçirilmiş ameliyata bağlı olan fıtıklardır. Inguinal ve femoral fıtıkları ise kasık fıtıklarıdır. Bunlar iki farklı pozisyona bulunur. Bunları daha sonra daha detaylı anlatıyor olacağım. Çok küçük yaşlarda kendiliğinden kapansa da erişkinlerde tek tedavi cerrahidir. Açık ve kapalı cerrahi yapılabilir. Bunların farkını bir sonraki videoda anlatıyor olacağım. Fıtık progresif yani ilerleyici bir hastalıktır. Asla kendiliğinden geçmez ve kesinlikle ameliyat edilmelidir. Aklınıza takılan tüm soruları özelden ve yorumlarda bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.